Selamlar arkadaşlar. Bugün Remnant From the Ashes'ta yeni bir karakter açtığınızda ne şekilde oyuna başlamanızın sizin için daha verimli olduğuna dair bir video çekeceğim. Normalde direkt sizi bu ekrana atacak.
This looks like it was
Yani bir karakteri tasarlayın diye, oyuna başlayacağınız karakteri seçin diye sizi bu karaktere, yani bu ekrana atacak.
This could
Ben bir kadın karakterle başlayacağım. Daha önce karakterimin aynısını yapacağım. Ten rengi birazcık daha açık olsun. Herhangi bir yara istemiyorum suratında.
What's this doing here?
Burada çok çeşitli bir karakterize etme şekli yok ne yazık ki. Oyunda karakter seçenekleri oldukça kısıtlı. Tutorial'ı geçiyorum. Zaten tutorial sizi benim şu anda tutorial'ı geçtiğimde başlatacağım yere kadar getiriyor ve nasıl yaratık kesersiniz, normal yakın vuruş nedir, işte uzak vuruş nedir, nasıl atılır falan gibi çok basit yürüme hareketleri falan gibi şeylerle uğraştırıyor. Oyunun başında bir noktada size class seçtirtecek. Şu an önümdeki ekranı göreceksiniz tutorial'dan sonra eğer tutorial oynarsanız. Bu class'ların birbirinden temelde hiçbir farkı yok. Tek bir farkları var aslında. Yani hepsi aslında elde edilebilir ama elde etmesi zor tek bir farkları var. Trait'leri. Şu an bu ekranda trait'lerini göremiyorsunuz saçma bir şekilde. Ne yaparsanız yapın R deseniz de göremeyeceksiniz. Trait'lerine dair bir bilgi vermiyor. Hunter'ın kendine özgü trait'i Shadow Walker'dı galiba. Düşmanların sizi daha geç fark etmesini sağlıyor. Ex-Cultist'in kendine özgü Spirit trait olması lazım. Modların enerji kazanımıyla alakalı bir trait'ti ama detaylarını çok hatırlamıyorum. Scrapper ise melee damage trade ile beraber geliyor. Bu zırhlardır, silahlardır üzerlerindeki bunları oyunda ilk başladığımız, yani tutorial'dan sonra geldiğimiz base'den satın alabiliyorsunuz. Hepsi satın alınabilir. Çok kolayca elde edebileceğiniz zırhlar. Ama gene de zırhım hazır olsun, silahım hazır olsun, o trait'lere o kadar uğraşmak istemiyorum ben, trait'leri önemsemeyeceğim diyorsanız. Hunter'ın silahları uzun menzile göre ayarlanmıştır. Tüfeği daha doğrusu. Oyun içerisinde sniper'la ya da crossbow'la değiştirerek bu zırhı oyun sonuna kadar kullanabilirsiniz. Güzel bir zırhtır uzun menzil oynayacaklar için. Yanlış hatırlamıyorsam weak point deniyordu bu oyunda headshot ve belli başlı zayıf noktalara hasar vurmaya. Weak point damage üzerinden bir hesap yapıyor. İlk silahı da belli bir yere kadar sizi idare edecektir ama daha dünyada sniper elde edebiliyorsunuz. Sniper'a geçmek daha kolay olacaktır sizin için.
Excultist mod duration'ı arttırıyor. Yani mod dediğimiz şey sizin aslında skill'leriniz. Silahlarınıza takabildiğiniz özel skill'ler. Boss silahlarının kendi skill'leri var mesela. Bunları oyun içerisinde elde edeceksiniz. Bu arada her class'ın kendine özgü bir de modu var. Onu da birazdan anlatayım. Excultist bu modların süresini uzatmaya yönelik bir zırha sahip. Ve mod generation, yani mod enerjisini yeniden kazanabilmeniz için bir trait'i var. Scrapper'ın bir pompalısı var. Bu arada Excultist'inki de bir pompalı ama birazcık daha orta menzilli kalıyor. Scrapper'ınki bayağı yakından yüksek damage atabileceğiniz bir pompalı. Bir balyozu var. Asıl önemli silahı. Oyun başındaki en yüksek melee damage'a sahip olan silah. Yakın menzilde yüksek damage atmanızı ve yakın menzilden gelen hasarlarda daha az damage yemenizi sağlıyor Scrapper. Ben Excultist'le başlayacağım. Çünkü diğer zırhları elde edebilirim. Melee damage üzerine oynamayı planlamıyorum bu sefer. Daha öncesinde melee damage üstüne gitmiştim. Ve bu yüzden de modlar üzerine giderim düşüncesiyle Excultist'le başlıyorum. Normalde siz bu kabul ediyorum geçtim abi noktasına geldiğinde sizi direkt oyuna atacak diye hatırlıyorum. Başlayalım bakalım. Oyunu yükleme ekranları birazcık sıkıntılı. Yani ben de SSD'de kurulu değil diye hatırlıyorum. O yüzden birazcık boş boş konuşarak geçeceğim bu kısımları. Ve oyunda çok fazla yükleme ekranı var. Bu birazcık sıkıntı yaratabilir bizim için. Okey. Şimdi kısaca bir tanıtmak gerekirse Vigor sizin başlangıçtaki can trait'iniz. Endurance sizin staminanız. Spirit ise dediğim gibi mod generation veriyor. Hepsinde bu trait'ler değişiyor. Burada Shadow Walker görüyorsanız belli ki Hunter seçmişsiniz. Burada Melee Damage görüyorsanız belli ki oyun başında Scrapper seçmişsiniz ama bunlar aslında o kadar da her şeyi değiştiren özellikler değiller. Çünkü bunları oyun içerisinde de random eventlerle elde edebiliyorsunuz. Yani ben Excultist aldım diye ileride melee damage kasamayacağım gibi bir durum söz konusu değil. Sadece elde etmesi daha zor. Bu arada üzerinizdeki zırhtır, kıyafettir, silahtır. Bunların hepsini de hangi klastan olursanız olun, diğer klasların zırhlarını bu abimizden alabiliyorsunuz.
Anything you need? Certainly.
Bütün itemlarınızı artı 20'ye kadar, pardon. Bütün normal itemlarınızı artı 20'ye kadar geliştirebilirsiniz bu upgrade kısmından. Sizden sürekli farklı materyaller isteyecektir. Fakat boss itemları artı 10'a kadar gelişebiliyordu diye hatırlıyorum. Burada göreceğiniz şu kısımdaysa diğer itemları alabiliyorsunuz. Mesela şu set tamamen Hunter'ın seti. Bu set Scrapper'ın seti. Şu kılıç Hunter'ın kılıcı, Hunter'ın tüfeği, Scrapper'ın balyozu, Scrapper'ın tüfeği.
So long.
Gördüğünüz üzere buradan satın alınabilir durumdalar. Bir de size başlangıçta mutlaka yapın abi, çok işinize yarar diyeceğim bir kısmı göstereceğim. Şu an Ward 13 denen bir yerdesiniz oyunun başında. Ve Founders Hideout'a giderek oyuna başlayacaksınız. Yani sizin bu teleport stone'dan bir şekilde oyuna devam etmeniz için gideceğiniz ilk nokta bu hideout. Bu hideout'ta oyunun daha başında dakika bir gol bir abi niye kafamıza item atıyorsun şeklinde ufak bir hediyesi var. Ve dediğim gibi oyunda bazı şeyler gerçekten video çekmemi gerektirir halde. Misal oyuna başladınız. Arkadaşınızlasınız. Çektiniz tüfeğinizi. Geldiniz buraya. Şuradan devam edip fight'a gireceksiniz. Oyun diyor ki dur kardeşim bak burada senin alabileceğin iki tane item var. Ward 13 keycard. Ne alaka? Bir saniye. Ward 13 keycard'ı aldınız. Geri dönün abi. Yapacağınız tek şey Ward 13'e geri dönmek olsun. Çünkü oyuna başlarken elde etmeniz gereken iki tane sağlam özellik var. Bir tane trait, bir de güzel bir silah. Eğer oyun ne oluyor ya deyip bir bunun ucunu aramazsanız size hiçbir zaman vermiyor bunu. Oyunun sonuna kadar da Ward 13'ün içerisinde bir quest'iniz yok. Doğal olarak siz girip buraları kurcuklayana kadar, buraları karıştırana kadar hiçbir şekilde oyun size bir avantaj sağlamıyor. Bu arada bunları kırarak, ki bunlar yenileniyor, para kazanabiliyorsunuz. Arada sırada ucu ucuna paranız yetmediğinde falan buradaki kutuları kırmanızı tavsiye ederim.
Şimdi burada B2'ye ineceğiz. Bu arada tutorial'da B1'e indiriyor sizi. Reaktör level. Burada reaktörü açtıktan sonra elde ediyorsunuz class'larınızı. B2'ye indiğimizde ise diyor ki bro, burada keycard'la açabildiğim bir kapı var. Keycard'la bu kapıyı açar açmaz size ekstradan bir Tome of Knowledge veriyor. Tome of Knowledge bir trait puanı elde etmenizi sağlar. Hemen direkt burada kullanmayın Tome of Knowledge'ı. Biraz bekleyin. Çünkü buraları kurcalarken fark edeceğiniz şey burada bir ses kaydı zımbırtısının olduğu. Ve buna bastığınızda size Elder Knowledge adında bir trait veriyor. Bu trait'in şöyle bir olayı var. 20'ye kadar geliştirilebilir bütün trait'leriniz. Ve Elder Knowledge %20 daha fazla experience almanızı sağlıyor fulllediğinizde. Doğal olarak başlangıçta Elder Knowledge'ı fulllerseniz oyun boyunca daha fazla experience alarak daha kolay trait puanı elde edeceksiniz demektir. Bir de böyle Fuse diye bir item var. Kurcalamaya devam edebilirsiniz. Yani ileride benim dikkatimi çeken herhangi bir şey kazandırmıyor bu kısım. Bu Fuse'u aldıktan sonra ise biz B3'e bir alt kata iniyoruz. Zaten eğer buraları kurcalamadan B3'e indiyseniz göreceğiniz şey B3'te abicim buraya bir şey takılması lazım diye bekleyen bu kısım. Fuse'u buraya takıyoruz. Ki fuse ne demek bilmiyorum. Elektrikçiler falan varsa yorumlarda yazabilir. Fünye falandır tahminen. Elektriği açıyorsunuz ve elektriği açtıktan sonra bu elektrikli kapı açılabilir hale geliyor. Şimdi buraya kadar geldiniz ama yeterince dikkatli bir modunuzda değilsiniz. Bunu fark etmezsiniz. Yani şurada bir geçiş olduğunu fark etmek bence o kadar kolay bir şey değil. Ben fark etmemiştim. Biz oynarken bir arkadaşım fark etmişti. O geçişi fark ettikten sonra elektriği geri kapatıyorsunuz kapı açıkken. Ve buradan giriyorsunuz.
Ward 13 Master Key item'ını çöküp gerisin geri yardırıyoruz. Çünkü uzun bir süre bu kısma daha ihtiyacımız olmayacak. Ama bunu fark ettiğiniz gibi farklı şeyleri de fark etmek isterseniz, mesela bunu kendiniz fark ettiniz diye, her yeri kurcalamanız lazım aslında oyunda. Oyun her yeri gez diyor, her yeri detaylıca incele diyor. Doğal olarak benim şu an girmediğim yerlere de bakın. Alışkanlığınız olsun. Benim fark etmediğim bir item fark edersiniz. Benim görmediğim bir nokta görürsünüz. Hakeza oyun her seferinde base'inizde değil ama kalan yerlerde size farklı bir harita akışı sunuyor. Herkesin campingi bir diğerininkinden farklı. İlle denk geleceksiniz diye bir durum yok. B2'nin sonundaki bu kapıya geldiğinizde de normalde açamayacakken bu anahtar sayesinde açıp içeri girdiğinizde Submachine Gun'ı bulabilirsiniz. Normal silah buyken Submachine Gun da bu şekilde çalışıyor. Submachine Gun'ı özellikle belli başlı modlarla kullanmanızı tavsiye ederim. O yüzden sizi o modlara ben mi götüreyim? Itemları satın aldığımız abinin yanında bir hanım ablamız var. Ve oyun boyunca bizim trade'lerimizi yapacağımız bütün karakterler aslında biri hariç şu an burada. Ha, oyun içinde 3 tane olması lazım. Buraya hiç gelmeyen trader var. Onlar zaten mekanlarında takılıyorlar. Campinginizde denk gelirse trade edersiniz. Bir alışverişiniz olur. Yoksa denk gelme olasılığınız bile yok. Yeniden bir campinge başlamanız gerekir. Submachine Gun'la kullanmanızı tavsiye ettiğim ana mod Hotshot. Submachine Gun'ın çok yüksek bir ateş etme hızı olduğu için ve öndeki taramalı sayısı da biraz az. Hatta ilk oynayışınızda size denk gelmeyebilir bile. Submachine Gun hariç hiçbir taramalı. Doğal olarak Hotshot'ı kullanacaksanız, Burning Damage atmak istiyorsanız oyun başında Submachine Gun gerçekten çok iyi bir ikili.
Ve oyun başında bazı artılarla oyuna başlamak güzel çünkü oyun özellikle başlangıç zorluğunuza göre biraz zor olabilen bir oyun. Hunter's Mark'ta ben genelde Hotshot'ı kullanırken ikinci tercihim oluyor. İkinci silahıma taktığım tercihim oluyor. Çünkü kritik şansı her türlü iyi bir şeydir ve damage over time sırasında kritik güzel oluyor genelde. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Belki bir sonraki videoda görüşmek üzere diyebilirim. Çekmek istediğim birkaç video daha var. Bu oyunun içerisinde wikisinden bakmadıysanız ya da videolarını izlemediyseniz hiçbir şekilde görmeyeceğiniz itemlar var. Bulamazsınız yani. Ben wikisinden baktığım için bu arada bazılarını biliyorum. Birkaçını kendim buldum. Diğer yayıncılardan, wiki'den, birazcık da oyunun forumlarından falan araştırarak bu itemları bulma şekillerinin videosunu atıyor olacağım tahminen. Kanaldaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Götfelas diye tatlış bir içeriğimiz var. Orada öküz gibi muhabbet ediyoruz. Yakında FRP videoları gelecek. Fantastic Roleplay ilginizi çekiyorsa ya da bizlerle muhabbet etmek isterseniz Discord'da da beklerim. Çok böyle aşırı keyfimin yerinde olduğu bir gün değil. Sadece bilgilendirici bir video çekmek istedim. Sonrasında devam ederim tahminen bu Remnant serisine. Şimdilik iyi günler. Görüşmek üzere.